Bugün sizlerle beraber PES oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız, PES. Arkadaşlar, video başlamadan önce ben bir elimi yıkayıp geleceğim. Çünkü ellerim battı biraz. Kadroya baka durun siz o sırada. Evet, devam edebiliriz baktıysanız. Takım ekonomi olarak krize girdi benim ya. Normalde benim 4 milyonum vardı, harcadım. Ya bu internette ne? Totoş adam inşallah kasmıyor. Oo, Beşiktaş geldi. Batuhan, bu videoyu izliyorsan Beşiktaş yenersen bu videoyu YouTube'da paylaşacağım. Eğer yenemezsem zaten bu videoyu görmüş olmayacaksınız. O zaman hadi başlayalım. Batuhan, bu sana gelsin lan. Hikmet, sana da gelsin oğlum.
Hello everybody and welcome to today's match. Besiktas against Fenerbahce.
Hadi. Tam kadroya da hiç bakmadan girdim maça da. O internete bak. Mbappe. Haaland. Messi aldı onu. Messi bu neyin nesi? Neymar. Neymar dokunamadı Neymar. Neymar ne gördün Neymar? Aman salak olan geliyor, salak olan. Yok, kalesini ölüyorum ben. Kaleye vursun. Hocam kırmızı kart de penaltı lütfen.
Beşiktaş hakem de satın almış. Ya yalan söylüyorlar ya. Hakemi bıçaklayacağım. Haaland, Haaland. Adını duzsuz bir şey. Haaland, Haaland. King of the Etihad. Ağzına sıçacağım ben senin daha. Haaland. Adamlar çok hata yapıyor Eder Militao ile kaleci. Bıçaklarsam onları maç biter. Aç işareti. İndir onu kafayla. Haaland! Dar açıdan mükemmel gol. Haaland! Şu golün güzelliğine bir bak bak. Adam sıfırdan attı illa. James Maddison o bende de vardı dramatik. Ya Emmoğlu ne Emmoğlu. Lan! Kaleci Lewandowski mi? Neymar stoperde. Maddison stoperde. Odegaard hala orta saha. Neymar vur. Seken top, top dışarıda. Abi Lewandowski kaleye koymuş. Geri zekalı. Dünyada bu kadar saygısızlar olacağını düşünmüyordum. Aslında var. Emmoğlu ne örüyorsun Emmoğlu? Ben kadronun için şişmiş ya. Sonra düzeltti. Bekle aslanım bekle, sen bu kadar bekle. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar. Şurada sabah olur. Çık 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 çık.
Odegaard. Açtı içeri. Mbappe yükseldi. Olmadı. Hakimi. Adamın çok kötü yerlerine giren top ağlarla buluşmuyor. Neymar kaldırdı. Neymar. Neymar'dan mükemmel hareket. Lan ödemli topu lan. Nagaishi. Kaleci değil mi lan Nagaishi? Neredesi? Kimi? Odegaard. Hakan Çalhanoğlu. <laughs> Haaland'ın çocuğu olmayacak arkadaşlar, gördünüz. Haaland'ın bir yerlerini çok kötü vurdu. Vur lan. Lan hadi ya karlı. Ya şu Locatelli. Şu topu alın lan ya. Görmeyeyim bak. Top oynamayın abicim, topunuzu keserim. Lan. James Madison. Rüdiger. Müşehre. Neymar Cırcı. Naga. Ya ne biçim maç dönüyor. Gutierrez. Ya ver topu ya birader. Lan bu top böyle dışarı atan lan. Bandik attı. Orada Messi boş. Ödegaard'ın topu. Valla Ödegaard'ın şu an beyni sancısı geçiriyor. Faul. Messi. Hakimi. Neymar. Kim? Oğlum vurdurtmuyorlar şerefsizler ya.
2 added minutes has been indicated.
Neresi offside onun? O sırada Haaland 5 adım ileridedir. Çık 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 çık. Ya çok saçmaladım ben ya. Adam akıllı oynayın. Adam çıktı kesin değil mi? Allah çıkmadı lan. Çıktı mı yoksa? Seyirciler dusuz dusuz zıplıyorlar arkada hala. Ha, internetim çok kötü benim. Yok benim değil, benim internet iyi.
Lan ne oldu? Vallahi otizmler takımı topladım ben ya. Bu ne? Hakim ne bok yiyorsun sen orada? Benim ağzımı açtırtmayın bak. At onu. Benim oğlum. Ezan okunuyor. Çıkıyor. Vur. Çık çık çık. Evet, beceriksiz Militao iş başında. Oliver Kahn. Odegaard. Messi. Haaland. Neymar Cırcır. Neymar Cırcır everybody. Şu tipe bir bak. Şu göze, şu burun, burnunda yara bandı mı var lan? Burnun mu kırıldı Neymar? Neymar Cırcır everybody.
The goal scorer for Fenerbahce after 56 minutes is number 17, Neymar.
Abi ses geliyor, görüntü yok ama. Allah Allah. Yani ayda yılda video çekelim dedik. Sıçtım batırın içine ha. Ulan ne uyuz diyorlar ya. Kazandık gari. Yoksa kaybettik. Bu terslikte bir iş var ama. Ama kazandık. Batuhan bu sana gelsin Leo. Yeni videoyu artık görebilirsiniz YouTube'da. Yani bir maçta yapalım hadi. O maç sayılmaz. Oo, FC Bayern Münih. Tamam, tokatlayıp gideceğiz abi, bu kadar basit.
FC Bayern München versus Fenerbahçe. Fenerbahçe against Bayern Münih. Oha, Vinicius. Açma açarı. Açma açarı. Vur kafayı. Yürü be. O iki ölü bir yaralı. Kadıköy'de kaza. İki ölü bir yaralı. Çık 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 çık. Flash TV'ye başvurmam lazım. Lan. Top nereye gidiyor? Haaland. Vur şehri. Koş Haaland. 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 Sure. Haaland. Haaland. King of the Kadıköy. Şaka şaka, Kadıköy'ün kralı. Tabii ki de Oliver Kahn. Şaka yaptığımdan korkma. Kadıköy'ün kralı tabii ki de Alex. Evet, böyle bir şey yaşanmadı ya. Yaşanmadı. Şerefsiz. Bir dakika şurada. Sen çattırma, seni bıçaklayacağım sana oğlum, bekle. Messi. Messi havada pas niye atıyor? Rüdiger. Şu. Tamam, çık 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 çık. Oliver Kahn. Ben Oliver Kahn'a canım olduğu için Oliver Can diyorum. Canım. Oliver Canım. Messi kafamı vurdu, ben mi yanlış gördüm daha yeni? Aynı şeyi görenler like atsın. Sayımızı bilelim. YouTuber'la başladık hemen. O, ne oluyor lan? Daha topa Messi vurmamış. Haaland, Haaland, King of the it. Haaland, Haaland, lan, lan, lan. Bıçaklarım sen hakem. O ikisi yerde yatıyorlardı ya o sırada. Ay hakem.
Lan ne ölüyorlar? Abi Inzaghi. Filippo Inzaghi. Lan Wilshere ne örüyorsun? Partistan'dan Partistan. Ne Messi ne biçim vuruyor ya? Hakan açtı içeri. O da var Oliver canları. Abi Inzaghi'ye vallahi adama acayip pas geçiriyordu ya. Vallahi çok sinirlendim ben ya. Bu maçı kaybedersem sadece ilk maçı atarım ya video olarak. Ne lan? Yüzümüz var bizim bunda da. Abi ama olmaz ki ya. Ama olmaz ki. Jota Jota çıkardı onu. Atacağınız pasım ben tavar ya. Abi vallahi ben normal pas atmayı bilmiyorum ki. Ben ara pasına basıyorum sürekli. Haaland. Erling Grant Haaland. Aşraf Hakimi. Açtı içeri. Bellingham. Bellingham çirkin kel saç stiliyle. Odegaard açtı içeri. Mbappe. Marc-Andre ter Stegen. Messi. Messi. Messi ananı avradını. Konuşursam çok ağır konuşurum.
There will be 3 minutes added time.
Messi. Abi Messi bu neyin nesi ya? Adam da pas atamıyor. Abi şu pasları nasıl yapıyor bunlar? Bana da öğretin bana. Vallahi şimdiden şu an neydi? Burnumdan soluyorum ya.
Bayern Münih kim lan? Bende onların kalecisi var, Oliver Can. İlk olarak. Haaland kim lan? Haaland'ın ağzına
Please turn towards the screen
Mbappe git. Neymar sen sola geç. Forvet'e şey koymak lazım. Sen de bir git, Odegaard bir bok yiyemiyorsun. Çok sinirlendim şu an. Forvet'e Lewandowski'yi koyalım. Defans iyi gibi de Rüdiger'in yerine Alaba'yı koyayım. Alexander.
Substitution for Fenerbahce, number 7,
<gasps> Penaldo girdi oyuna.
Number 22,
Çok severim Ronaldo'yu. Ben Ronaldo'cuyum. Messi'yi sevenleri hiç sevmem.
Erling Haaland. Number 4, Rudiger.
Yani sevdiklerim vardır kesin de.
Number 18, Maradona.
Gıcık oldum ya.
Number 14, Frank Lampard. Number 11, Robert Lewandowski. Number 13, David Alaba.
Oğlum Lewandowski'nin ardından az çıkarttın oradan. Sure. Messi! Bu neyin nesi Messi? Bellingham'la ne arasından kurtardı Marquinhos'un ve golünü atıyor. Messi! Onu bedavaya almadım ben. Para verdim. Bir boka yarıyor. Paranız varsa siz de alın diyeceğim de kutunun süresi kalktı galiba. VCR. Uremmoğlu. İndir. Lewandowski. Oo! Aa! Gol Faruk. Çık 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 çık. Vuramaz ki. Ben ne dedim daha? Bir şey mi dedim ben? Niye bakıyorsunuz bana?
The attendance for this match was 70,987.
Lan ne oldu? Alexander Lewandowski, Neymar Cırcır, Hakimi, Aşraf Hakimi.
Oğlum değişik yarış yapıyor ha. Baksana 2-1'den 3-3 oldu. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya, yalan söylüyorlar, şaka yapıyorlar. Abi vallahi ya. Bir adamlar pas atamıyor. Bıçaklayacağım adamları ha. İnternet de gitti. Çok kıyas çekiyor internet. Bozdular internet. Almançılar geldi bizim Almançı komşular. Sömürdü gitti interneti. Oynayamıyorum onun yüzünden. Gitmediler aslında, sömürüyor herhalde. Ya Palmer yalan atıyor ya. Palmer o kadar iyi topçu değil ki. Ne? Sıçarım ağzına. Ya abi adamlar yemin ediyor. Vallahi öfke nöbeti geçireceğim ha. Aç içeri lan. Vur kafayı. Gol olsun. Ya Palmer. Vur lan. Maradona. Wilshere. Maradona. Abi Bellingham ne arıyor ya? Bizim defans arkasında nargile içiyor ya birleşmişler. Gitti abi maç gitti ya. Sıçtı batırdı defans bizim var ya. Bizim defans sıçtı batırdı maça ya. Ata takımı bir bok yapacağı açık yeri yok zaten de. Süs olsun.
6 added minutes has been indicated.
Abi top kaleci adama gelmeden offside diyor. Var ya bu oyun çok saçma ya. Top adama gelmedi bile, dokunmadı. Adam topa temas bile etmedi. Rüzgar bile çarpmadı. Daha ne diyeyim? Abi, kapat önünü, kapat önünü.
Koş lan Messi lan. Koş lan. Messi, Messi. Ya abi sıçayım sizin oynayacağınız topa be. Ya bok gibi maçtı, bok gibi. Defansım var ya, ben pas da atamıyorlar. Bir bok da bu defans var ya. Maçın oyuncusu kim olmuş var bizde hakimi. Bunlar da imza. Ya bas.